Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuna karşınızdayım. Oyun karşılıklı oynanan bir oyun. Düşman üzerine ordular gönderiyorsunuz. O da size gönderiyor. Şimdi oynayacağım, göreceksiniz zaten. Kendi kart desteniz var. Kartlar var, onları seçiyorsunuz. Mistik antik çağda geçiyor. Bir sürü ırk var. Türk yok ama maalesef. Bak bu yeni bir görmediğim bir şey kurdu oraya. Okçu mu kurdun lan oraya? Bu kaleleri yok etmeye çalışıyorsunuz. Standart oyun. Şöyle bakalım, şöyle şuraya gönderelim bunu. Bunu da buraya gönder. Atlılar okçuları alır. Hadi oğlum. Uf. Bunlar kalkanlı. Şuraya bunu bir attık mı?
Let's go, let's go, let's go!
Hadi lan. Lan bunlar neymiş lan böyle ya? Oraya şurayı saldım. Şu atları indirmeye çalışıyorum şurasını. Bunlar fazla zarar veremez. Hadi oğlum. Hadi Valkyrie'ler. Hadi lan. Bunlar da çok geçiniyor be. Şu okçu spamlayan şey çok iyiymiş ya. Keşke benim olsa. Ama onları indireceğim şimdi. Hadi oğlum. İndir onu. Adamsın. Şunlar da çok tehlikeli ya. Şimdi buraya direkt bunları koyuyorsun. Oğlum onlar ne koşuyor öyle ya? Lan tutun şunları. Lan belası şeyler. Al lan sana. Kuleni ben alayım da gör. Sen de benim kulemi al sonra. Bak şunlar zehir atıyor galiba. Bunlar assassinler. Alamadık. Hücum! Arkadaşlar fil saldırısı başlasın. Generallerin özellikleri var. Generalleri de göstereceğim. Bu generalin özelliği fil spamlıyor. Bak bizim okçular çok iyi iş yaptı da şunlar var. Bunlar harbiden çok güçlü ya. Bunlar neymiş böyle ya? Bir kulelerini aldık. Şu büyük adamımızı gönderelim oraya. Lejyon atlarını gönderelim. Bak asasinler geldi. Asasinleri indirin oğlum. Neyse. Takmıyorum bile ya. Buraya saldırın.
Her şeyi oraya gönder ama bizi yediler orada. Şunlar çok güçlü şey. Hadi oğlum. Hadi bakalım. Kamandi yallah evine. Ne istiyorsun lan? Ha? Buradan kutu. Bunları zaman ayarlı yapmamışlar arkadaşlar. Buradan şey anahtar var. 21 dakikada anahtar geliyor. Bak buradan gördüğünüz üzere bir sürü kullanılabilir şey var. Buradan da gösteriyor ne işe yaradıklarını. Bu cam basıyor falan filan işte. Ejderha var arkadaşlar. Bakın böyle. Yok ediyor. Film hepsini yok ediyor.
We are the immortal.
Orta. Bunlar zehir atıyor. Bakın şöyle göstereyim. Top var. Bu neymiş lan? Domuza mı biniyor lan bu? Ha, domuz binicisi. Arkadaşlar bu ne lan? Çok merak ettim şimdi. Bu ne oğlum? Büyü mü atıyor bu ne? Aa, bizden yapıyor adamı. Güzel. Bakın böyle mistik yaratıklar da var. Medusa. Ve taşlaştıracak bakın şimdi. Hop. Hadi eyvallah. Şey var, taş adam var. Heh, bu ne oğlum ya? Taş atıyor adamların üzerine. Bunların ırkları falan var işte. Büyücü. Bakın büyü yapıyor. Neyse böyle işte. O neymiş lan? Bozkurt. Bozkurt var arkadaşlar. Fenrir bu şey. Viking mitolojisi. Ha, kurdu bir salın da saldırsın be. Heh. Nasıl kaçıyor bak. Bunu sağa sürüyorsun. Sonra yenersin oluyor yani. Neyse böyle işte. 2'ye 2 vs var. Ben de 2'ye 2 atayım. Bakalım bulabilecek. Buldu. Yani oyun benim çok hoşuma gitti yani. Birçok çeşit karakter olması. Generalleri göstermedim ya. Bak onu unuttum. Neyse bir dahakine generalleri göstereyim. Bakın bunları istediğiniz yere saldırtabiliyorsun. Direkt bak oraya attı, gördünüz mü? Bak ben de bunu buraya atıyorum. Böyle bir de şu ortadan çıkan karakterler var. Bak şu karakter mesela bu yandan çıkıyor şöyle. Yandan çıkıyor. Bir de şu tam ortadan çıkan karakterler var.
Tabii bizi yediler orada. Oo, sağdan fena atlı geliyor. Sağdaki kule gidecek herhalde. 2-2 olunca zor oluyor ya. Bak şu atlı okçular, develi okçular onlar. Şuraya hemen lejyon atlılarını koyalım. Oo, bak mızraklı olduğu için bizim atları durdurdu. Buraya ne koysak gider ya. Oraya okçu koyalım. Bu kuleyi alacak büyük ihtimalle. Aldılar. Aman kalemizi almasınlar. Ana kaleyi alırlarsa işimiz biter. Diğer kule de gitti. Şuraya at. Hadi oğlum o kuleyi alın. Bu arada alamazlar da. Ben fil saldırısını bekliyorum. Fil saldırısı olsa bunlara fena koyacağız. Üf üf. Bak karşı Hades saldırdı ha. Bizim kulenin içinden geçti, gördünüz mü? Tabii kendi kulesine de hasar vermiş.
You die here.
Şu ayıyı çıkart. Fil saldırısı hücum.
Cyrus has arrived. Charge! Let's go.
Hadi oğlum. Bizim bak, şu yangın sönmüyor mu ya? Yangın sönse var ya çok güzel olacak. Bunlar hemen filleri destekle. Hadi oğlum. Ana kulemizi korumamız lazım hadi. Eyvah eyvah gittik. Geçmiş olsun.
Let's go. Let's go. Let's go.
İyi oyundu.
Shield ready. Spear ready.
Lan sen de bir ateş etsene be kardeşim ya. Bir düşman ateş ediyor ha. Allah Allah. Çok tehlikeliymiş o ya Hades. Heh, bakın şuradan göstereyim. Bakın bunlar da kahramanlar. Spenta, Athena, Odin, Ragnarok, bak burada özellikleri var. Gördün mü? Yukarıdan adam çağırıyor. Bir sürü. Üf, ulan bu da iyiymiş lan. Ama benim fil saldırısı kadar değil. Bakın Hanzo var mesela. Hanzo. Hattare Hanzo. Aha. Oo, çok iyiymiş lan. Bu karakter de güzelmiş. Karakterler bunlar.
Hadi bir savaşa daha girelim. Kim geliyor? Nosi. Nasi. Neyse. Kötü bir espri. Aa bak attı şeyi koydu. Ulan ben senin attığını yer miyim lan köpek? Oo ulan stamina. Hadi oğlum bizimki alır onu bu arada.
Blessings upon you.
Şunlar ne lan?
Out of my way!
Bunları bilmiyorum ben. At geliyor.
Out of my way!
İçinden geç şunların. Hı.
Spears forward!
<laughs> Bizim adam nasıl aldı ama. Bunları buraya gönder.
Fight for the forest.
Elit avcılar. Bunları da önüne koy. Okçular çok iyi ya.
Valhalla awaits you.
Bu arada orayı alacaklar herhalde ama. Kulenin içine ettiler çünkü. Düşman bir kuleyi aldı. Tamam biz de onların kulesini alalım. Hadi saldırın lan.
Out of my way!
Onların kulesini bitirin. Bizimkiler hem mızraklı olduğu için adamların atlarını da öldürüyorlar. Oraya şey getiriyor.
Pull yourselves together.
Bak şu gelen Sezar, o da ordu çağırıyor. Ama onun ordusu zayıf. Ben pek sevmiyorum onun ordusunu. Dandik.
Out of my way! Fear no more!
Ha, işte benim adamlarım geliyor ya.
For Valhalla!
Hala indiremedik kalelerini. Kalelerini indirmek sıkıntı yok. Şimdi o kalesinin ağzına sıçacağım ben. Bak. Hop gitti kale. Hadi geçmiş olsun. Ya sen ne kadar güzel dağıtıyorsun orayı ya. Şuraya gönder. Oraya bir tane daha iyi gönder. Bir tane de okçu gönder.
Out of my way!
Bak, görüyor musun? Ne yaptı o ya?
Forward!
Buraya gönder.
For Valhalla!
Valhalla awaits you.
Out of my way!
Elif Hunter.
Fight for the forest.
Gönder çabuk çabuk çabuk, koş koş koş. Fil gönderdi. Atlı gönder.
Out of my way.
Şu an o avantajlı gibi gözüküyor.
Valhalla awaits you.
Öldürün onu. Arkaya bir okçu daha.
Fight for the forest.
Filleri saldım mı görecekler bak kim. Bak bak. Işınlandı arkaya. Çabuk. Lan hadi lan atlı.
Out of my way. Fire! Fear no more.
Eyvah kazandı o.
Cyrus has arrived.
Aga be. Ulan Sezar. O zaman bir savaş daha yapıyoruz. Çünkü ben kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım inancıyla alayınızın sevgi ve saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Şu kuleye Allah aşkına saldırın lan. Hücum lan.
Forward! Out of my way. Charge! Stay in formation.
İyi vurduk lan kulesini adamın.
Valhalla awaits you.
İyi vurduk da onlar fena geliyor bu arada.
Everyone on me!
Lan bitir şunların işini hadi. Bu arada bizim bu ayı bunu dövüyor da bu 7 seviye ya. 7 seviye ne kardeşim ya.
Charge!
Blessings upon you.
Hepsini kesti bir anda. Var ya ben her türlü alırım. Kalkanlı adam geldi. Bak şimdi bizim o ayı onların hepsini alacak. Ve hemen lejyon gönder. Ve hemen
Valhalla awaits you.
adamlar da güçlü ya. Gönder lan fili.
Fear no more. Fire! Cyrus has arrived. Let's go, let's go!
Sıkıntı yok. O benim diğer kaleme de oynuyor. O benim iki kalemi almaya çalışacak şu an. Ama ben onun ana kalesine saldırıyorum.
Our enemies will burn.
Sonra ana kalesini alacağım herhalde. Aldım. Bitti oyun. Hadi bakalım. Ha, bu da shop'u arkadaşlar. 8. Ulan 24 saatte bir yenileniyor ya. Böyle işte. Arkadaşlar, oyun böyleydi. Bunlar karakterler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.